Videosu çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Başla dedik, oyuna giriyoruz. Like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Başlayalım. Ve son e, birazdan Minecraft videolarım da gelecek. Yani deneme sürümü. Denemek için bakacağız. Biraz oynayacağız görmeniz için. Onu çok oynamak istiyorsanız para vermeniz lazım. Oyuna giriyor. Tamam, parlaklığı biraz yükselttim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ben bazı videolarımda da arkadaşlar açıyorum, hiç konuşmuyorum. Sadece müzik ve oyun oynuyorum. Onları da seyredebilirsiniz. Adı başardım ve birinci oldum. Bölüm bir. İkisi de gelecek. yirmiye kadar uzatabilirim bu bölümü. Nereye atlayalım? Şöyle yapalım. Runis güzel değil. Şuraya atlayalım. Burayı çok bilmiyorum. Elimden geldiği kadar kaliteli bir video yapmak istiyorum sizler için. Uğraşıyorum işte ben. Atlayalım. Şöyle. İki numara beni takip ediyor. Bir de arkadaşlar püf noktasını göstereyim. Şöyle yapın. Daha fazla öne gidiyor. Daha fazla düz gidiyor açıkçası. Şuraya atlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar çok komik bir şey oldu. Az önce. Anlatmak istemiyorum. <laughs> Anlatacağım.
Başardım ve birinci oldum. İkinci bölümü çektim. Başaramadım. Ben de başlığını başaramadım ve hiçbir şey olamadım yazdım. Ben donmuştum arkadaşlar. Adam geldi ben kafama sıktı kaçtı. Ama o da öldü sanırım. Bay bayılmıştı sonra. Hmm, güzel bir silah bulduk. Ama almıyor. Ha işte. Çanklar daha yüklenmemişti. Ha biri. Biri var. Etrafımız sarıldı. İki numara bayıldı sanırım. Ne yapacağız? Pusu kuracağız. İşte böyle. Adam hile miydi lan? Ben böyle işin amına koyayım. Adam hileydi sanırım. Oğlum ben böyle işin amına koyayım. Arkadaşlar videoyu keseceğim. Bir daha başladığımda e, videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun şimdi başlayacak. Şeyi seçelim, rüzgar. Hızlı da koşabiliyoruz. Başlayalım bakalım. Bu sefer oraya asla e, atsamayacağım kendimi. Atmayacağım kendimi. İşaretlediğim yer var ya, oraya atlamayacağım. Şuraya atlayalım. Yok, burası da güzel değil. Neyse ya, kafamıza göre takılacağız. İşareti kaldıralım. Güzel ve sakin bir yere atlamanın zamanı geldi bu sefer. Ölmeyeceğiz bu sefer. Uçakta altmış sekiz kişi kalmış. altmış yedi. Şuraya atlayalım arkadaşlar. Bakın. Şurası. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video kaldığı yerden devam ediyor. Bağlantı hatası yaşadık. Şuraya atlayalım. Burası güzel gibi.
Ve gidemeyeceğiz oraya. Önce şuradan malzemelerimizi alalım. Bu ne lan? Arkadaşlar Arkadaşlar kusura bakmayın. Bağlantı yine koptu. Hayret bir şey yani. Herkes şimdi o kadar malzeme almış. Kesin. Biz yeni oyuna başlıyoruz. Hayret bir şey. İşte bizden de bu kadar gelir yani. Zengin değiliz ki. Olsaydık şimdi öyle olur muydu? Bilgisayarda çekerdik şimdi. Neyse oynayalım biz oyunumuzu. Oo. Oho. Dur bakalım baba yiğit. Orada ev gördüm sanki. Bura şöyle. Şöyle. <clears throat> Buralarda ev var. Sanki. Tabanca bile çıksa razıyım lan. Neyse. Belki buradan çıkar. Burada hiçbir şey yok. Arkadaşlar tamam. Şöyle gidelim buraya. Kenardan kenardan gidelim arkadaşlar. Şüphe çekmeyelim. altmış dört kişi kaldı. doksan sekiz kişiden altmış sekiz. Vay be. Uyuyoruz biz, uyuyoruz. Kimse yoktur o zaman burada. Rahat rahat gezinelim. Var lan. Şansımı sikeyim. Hiçbir şey de yok. Abi ne silahlar bulmuş şimdi adam. Bittik biz.
Ha, alan da geliyor. Çıkacağım lan. Şuradan bir silah bulalım, onu öldürebilir. Allah. Ha bot bot. Tamam bot adam. Hadi lan bir silah. Bir silah lütfen. Lütfen yalvarıyorum. Tabancam da yok lan. Öldük biz. Bittik biz. Ölümümüz botla olacak. Hadi lan bot gelme. Gelme bot. Hadi lan burada bir silah bulalım. Silah dışında her şeyi bulduk. Ha bulduk balım. Gel lan buraya. Gel lan buraya bot. Silahın var, havanı mı atıyorsun lan? Al sana. Gel lan, ver o silahı da. Seni yumrukla öldüreceğim. Mermiye yazık olmasın. O kadar sen adamsın değil mi? Adam da geliyorsun. He. Tamam, hiç yoktan bir şeyler aldık arkadaşlar. Tamamdır. Gelsinler lan şimdi. Yapalım. altı x. Tamam, M dört A M dört adını bilmiyorum ya. Arkadaşlar eskiden e, Zula oynuyordum fazla fazla. P U B G yeni başladım ya. Adlarını karıştırıyorum. Hop şöyle bin arabaya. Çemberde geliyor. Alanda geliyor. Bir kilimizi de aldık oradan bot ama. otuz yedi kişi, biz hakikaten de uyuyoruz. Oho. Şuraya gidelim. Burada fazla adam vardır şimdi. Hı? Ne oluyor lan? Ne oluyor? <laughs> Saçma.
Ha benzin bitti. Oğlum ben ne şanssız, şanssız bir insanım lan. Ne şanssız. Hadi lan burada bir silah var. Yoksa çıldıracağım lan. Hadi be yok mu? Sıkıldım ya böyle işten namına koyayım. Benzin de bitecek zamanı buldum. Aha. Sadece bir kedimiz de var. Aha hızlı koşma var bizde. Tamam. Hapta içtik ya biraz daha hızlı olabiliriz. Neden burada bir araba yok mu lan? Çember durdu sanki. Evet. Ev yok mu lan burada? Aşıralım bir tane. Hadi bir öleceğim ya. Ev de yok buralarda. Göt deliğimiz bile yok amına koyayım. Oğlum çember ne ara oraya gitmiş? Red bir şey. Kiti kullanmak zorunda kalacağız. Maalesef. Oh be. Hele şükür. Hızlı koşmamız olmasaydı şimdi enerjimiz yarımda kalmazdı.
Ha, ev var oralarda. Kit. Kide çok ihtiyacım var. Gidelim mi? Gidelim. Belki araba da vardır. Ha. Oğlum yine çember yutmasın bizi, bu sefer öldürür. Bir dakika kalmış. Neyse bir tane tek sömüreceğiz. Bundan da kit çıkarsa vay şansımıza. dört x. Oğlum kit çıksın. Kit yok mu? Çanta. Siktirin. Allah. Bir de bu bot değil arkadaşlar. Enerjimizi yükseltelim. Hadi lan kit çıksın senden. Oo çıktı çıktı. A K M de çıktı. Oğlum hadi alan geldi. Alan alan. Kaç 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 kaç. Tam iyiymiş. Kileşimiz oldu. yirmi kişi kaldı.
Abi niye enerjimiz gidiyor durduk yere? Lan gelmiş. Neyse Allah'tan iki tane kitimiz var. Bir tane kit daha gidecek kesin. Ona bak ya, mermi hızında. O var, araba mı lan? Araba mı? Araba valla. No, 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 no. Vay şansıma sokayım. Kesin başka birilerindir. Benzin de tamam. Tamam. Hadi lan ölmeyelim. Bulmasaydık var ya ölürdük şimdi arkadaşlar. Kit var ama enerjimiz daha az gitti. Tamam. Yükselt enerji. Yükselt lan. Tamam. Her şeyimiz tamam şimdi. Oh be. Onu kim oraya koyduysa Allah razı olsun. <laughs> Aha bu da gitti. Ha gitmedi. Tamam. Seninle daha işimiz var koç. Hadi lan. Tamam. Bitti gitti. Yine yırttık haydi. Bu sefer de yırttık. Başka sefere yırtamayız ama bence. Oha! Oha! O neydi lan? Oğlum bütün kitlerimiz gitti ya. Sırası mıydı şimdi?
Arabayı burada feda edeceğiz arkadaşlar. Hadi. Aa, köprü var. Ama köprünün yanında bomba var. Ve köprü uzak. Tekne var ama. Neyse arabayı feda edelim. Dıt dıt dıt. Neyse alanda geçmişiz zaten. Başka bir tane buluruz sonra. Ha, birileri var.
I need consumables.
Bir dakika arkadaşlar. Adam var. Yok. Var. Al şunu. Neyse. İki numara orada zaten. Bir sürü medik gitti. Köprünün altından geçelim. Aha, birisi havaya fişek attı. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuralara havai fişek atmışlar ya. Nerede? Bir tane daha tekne var burada. Hoppala, bunu da feda ettik. Edemedik. Bize edilecekti az kalsın. Nerede lan uçak?
Get in the car.
on kişi kalmış. Ha, drop. Buraya atmış demek ki. Koş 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 koş. Başka birileri almasın. Dumanı görülmeden alalım.
Ha, çıktı duman. Dik. Hadi lan. Güzel bir şey çıksın. Ne çıktı? İyi iyi. Hiç yoktan iyidir.
Selam.
Şuna güzel bir dürbün takalım. Şimdi buralarda pusalım. En sevdiğim şey pusmak. Ha, arabayla biri geliyor. Adam düştü ya. Oha. Abi biz kimlere bulaştık lan? Kaçalım biraz. Şöyle. Öldük. Gitti. Seri gitti. Biz kimlere bulaştıklarımızı bilmiyoruz lan. Neyse devam edelim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.